Efendim, iyi akşamlar herkese. Böyle bir canlı yayın açayım dedim. Bilemedim yani. Hiç transfer falan da konuşmak istemiyorum. Böyle transfer bekliyoruz. Abla ne oldu? Transferler nerede falan diyorsanız. Valla bekliyoruz kanatlarımızı hala. <laughs> Yani kanatlar nerede ben de bilmiyorum. Arkama tüyleri aldım. <laughs> Yani belki bir şey olur, enerji verir bilmiyorum yani. Hani böyle bir bilemedim. Böyle bir canlı yayın deneyeyim dedim. Bilmiyorum, anlamıyorum dediğim gibi bu işlerden. Böyle kendi kanalımda takılayım dedim. Bir canlı yayın açayım. Twitter'dan da duyurayım mı bu arada? Bilemedim. Şimdi bakalım ne yapıyoruz, ne ediyoruz, neler konuşalım, neler konuşmak istiyorum. Bunları bir anlatacağım bu canlı yayında. Aslında dediğim gibi transferleri değil de şey konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz bugün bir Beşiktaş'ın 15 yıl sonra gelen şampiyonluk öyküsünü paylaşmıştım Twitter'da. Çok da fazla soran oldu. Bir dakika, bu arada açtım ya şimdi yayını. Bir duyurusunu da yapalım. Bu işler nasıl oluyormuş biz de öğrenelim arkadaşlar, ne dersiniz? Burada hani her türlü yorumu açığım. Herkes bir şeyler paylaşsın. Canlı yayındayız. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu konuşalım diyelim. Bakalım. Beşiktaş'ın 15 yıl sonra gelen şampiyonluğunu konuşuyorum. Evet. Bir de tweet atmak istiyorum. Bana da yazarsanız. 15 yıl sonra gelen şampiyonluğu.
Selamlar Sinan, Levent, herkese selamlar. Buraya özellikle bu dönemle ilgili, yani şu 15 yıl sonra gelen dillere destan, yani takım otobüsü, Beşiktaş'ın takım otobüsü Eskişehir'den İstanbul'a 2 günde gelememiş. 48 saatten fazla sürmüş. Otobüste ne cam ne kapı, otobüsü takip eden basın arabalarına cam kapı hiçbir şey kalmamış. Müthiş bir öyküymüş. Ben bu öyküyü biraz bugün bazı büyüklerimden, abilerimden dinledim ama bu yayına gelenler yani içerisinde olanlar olabilir. Babalarından, abilerinden ya da büyüklerinden bu öyküyü dinleyenler olabilir. Merak ediyorum. Bir şeyler biliyorsanız yazabilirsiniz. İlginç bir sezon yaşıyor Beşiktaş. Yani üst üste yıllarca şampiyon olamıyor. Kümeye düşmeye oynuyor. İşte son anda kurtuluyor. Müthiş böyle karma karışık kongrelerin çok sıkıntılı geçtiği, çok karışık bir dönem yaşıyor Beşiktaş çok ciddi bir şekilde. Fakat işin ilginç yanı şöyle bir enteresanlık oluyor Beşiktaş'ta. Şöyle bir şey yaşanıyor. Yani küme düşmeye oynadığında ya da böyle üst üste şampiyon olamıyor falan daha da fazla seyirci geliyor. Ateşli seyirci geliyor. Yani taraftar o kadar sahip çıkıyor ki o dönemde yani şampiyon olan takımdan daha fazla Beşiktaş tribünleri daha kalabalık, daha coşkulu. Yani o kadar takıma sahip çıkıyorlar ki. Şimdi benim Twitter sayfamdan görebilirsiniz. Ben sabah bunu sevgili Aslı Üstünkaya'dan aldım bu görüntüleri. Dönemin Beşiktaş Kulübü Başkanı, Beşiktaş'ta o karanlık dönemden çıkan önemli isimdir. Mehmet Üstünkaya'nın sevgili Aslı Üstünkaya'dan aldım bu görüntüleri. Hemen geçerseniz görebilirsiniz de benim Twitter adresimden bu görüntüleri. O sezona dair hikayesi olanlar varsa konuşabiliriz. Selamlar herkese bu arada. Transferleri soruyorsunuz. Ya bu <laughs> şeyler eskiler bilir yani eski şeyler transfer sormazlar eski şeyler yani gerçekten. Transfer sormazlar arkadaşlar yani. Transferler <laughs> kanat nerede bakın <laughs> görüyor musunuz? <laughs> Kanadım, kanatlarım, tüylerim burada bekliyor yani. Şimdi burada ilgili öyküsü var mı bilmiyorum insanların. Şimdi o sezonu biraz konuşmak istedim ben. Biraz daha toplaşalım da biraz daha anlatayım size. Beşiktaş'ın 15 yıl sonra şampiyonluk öyküsü.
Evet, Faik Doğru ne demiş? Serdal Adalı'ya güveniyorum. Transferler neden gecikti demiş. Bu arada yani bakın arkadaşlar, şimdi 3'te 3 yaptı Galatasaray. Psikolojik üstünlük de çok sıkıntılı bir süreçtir. Şimdi Beşiktaş 2 hafta maçı erteledi. Ama hani yani bir anda rakiplerin senin 6 puan önüne geçti. Bu da öyle bir sıkıntı yani. Öyle bir süreç. O yüzden bilmiyorum şey yani şu bir puan ya, o bir puan şu takım dördüncülük yerine üçüncü olsaydı bugün bu sorunları yaşamayacaktık. Örneğin maç ertelenmeyecekti. Zaten bir önceki turda maçı olmayacaktı. Atıyorum iki maçını kazanıp 6 puan yapacaktı. Yani her şey birbiriyle o kadar bağlantılı gidiyor ki transferler olmadı diye stres oldu. Stres olduğu için işte oyuncular fiyat yükseltti. Hızlı bazı davranmak zorunda kaldın. Hocayı tartıştın. Yani her şey o gelmeyen, her şey o gelmeyen o bir puanda saklı. Bir şeyler öngörmek lazım geçmişten yani. Bunlar çok önemli bir şey yani. Bilemiyorum. Ne diyorsunuz? Neden gecikti? Taraftarlar, rakiplerle fark açılıyor. Evet, zaten Faik Doğru. Evet, maalesef derdimiz o. Yani ben açıkçası şuna inanıyorum. Biraz açtım böyle konuşuyorum sizlerle, bilmiyorum yani. Bir Beşiktaş'ı bir şeyin bir döngünün içerisine çekmeye çalışıyorlar. Yani o üçüncülük, üç büyükler, üç İstanbul takımı, futbolun üç büyük öyküsü, üç büyük kulübü, ilk kurulan spor kulübü, ilk bir sürü ilki var Beşiktaş'ın. Çok güzel, gerçekçi, müthiş bir tarihi var ve bunu bir anda yani bir 4 yıldır falan böyle bir döngü yaşıyoruz. Yani sürekli bir aşağıya yani kulübü, kulübün değerlerini, kulübün tarihini bir aşağı çekiş öyküsü yaşıyoruz gibi geliyor. Ben mi öyle hissediyorum ama zaten görünen köy de ortada yani hani böyle isteseniz de yapılmayacak o kadar çok hata yapılıyor ki inanamıyorum. Yani evet futbolcularda hırs yok. Doğru. Denizli İbo Bey yani yok hırs da anlamıyorum. Yani niye bu takımın mentörü yok? Psikoloğu nerede bu takımın ya? Nerede bu? Hadi devir psikolog devri. Önüne gelen psikoloğa gidiyor da niye bu takımda psikolog yok? Spor psikoloğu, spor mentörü, ıvırı zıvırı. Bin tane scout'un yardımcısı, yardımcı hoca, cart hoca, curt hoca, istatistik şu. Nerede psikolog, mentör bilmem ne? Bu böyle olmaz ki. Yani takımda bir ruhsuzluk var. Bunu görmüyor muyuz?
Yani bu çocuklara bu kulübü, bu öyküyü, bu tarihi, bu taraftar coşkusunu anlatacak, alıyorsunuz paranızın hakkını verin dedirtecek. Yani ne bileyim böyle bir şey yok ki. Böyle bir mentor falan yok bu kulüpte. Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Böyle bir inanılmaz bir değişik bir dönem yaşıyoruz yani. Gelelim 1980-81 sezonuna. Beşiktaş biliyorsunuz 15 yıllık şampiyonluk hasretine son verdi. Eskişehir'de son maç Ziya Doğan'ın zaten bugün çok yorumlarda görmüşsünüzdür. Golüyle Beşiktaş şampiyon oldu ve takım işte otobüse binen o takım İstanbul'a gelemiyor. 2 gün <laughs> sürüyor yani düşünsenize. Bolu'da bir yerlerde takımı otobüsü falan taraftarla havaya kaldırmış. Şimdi görüntüleri göreceksiniz. İzlemediyseniz arkadaşlar şu Twitter'daki o görüntüleri izleyin. Bu arada Aslı Üstünkaya'ya tekrardan teşekkür ediyorum. Yayına yeni katılanlar da vardır. Dönemin Beşiktaş Kulübü Başkanı sevgili Aslı Üstünkaya'dan aldım ben de görüntüleri. Sabah da konuşuyorduk onunla. Yani niye Beşiktaş böyle, ne yapıyoruz, nerelerdeyiz, ne oluyor diye. Yani bu kulübün bu kadar büyük bir marka değeri var. Bu kulüp bu kadar şanlı bir tarihe sahip. İşte böyle çok güzel öyküleri var ve biz buradan bir marka, bir başarı öyküsü çıkaramıyorsak ya bir sormamız lazım, bir hayıflanmamız lazım gerçekten. Yani hedefsiz, ya burada açık söyleyeyim, hani futbolcu hedefsiz, o hedefsiz. Yani bir tek böyle garibim ne yapsın işte Beşiktaş'ın gerçek taraftarı, Beşiktaş'ı seven insanlar bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Maça da gidiyor, forma alıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama o bir inanın hadi herhangi bir sıradan taraftarın bir maça gelişinde yaşadığı çilekeş öykü bazı geliyor, bazen diyorum ki futbolcu yaşamıyor ya, mis gibi o Ümraniye'den otobüse biniyor. Haydi bir geldin, indin. Ondan sonra 5 dakika yani forma giymeyen de var. 5 dakika çık, çık bir koşun yani. Bir koşun, bir şey yapın. Taraftar oraya gelene kadar vapuru kaçırmayacak diye koşuyor, tramvayı kaçırmayacak diye koşuyor. Geri geliyor. Yani gece maçlarında mesela geçen sene yaşıyorduk. Toplu taşıma bitiyor, saatlerce yürüyorsun, para ödüyorsun. Sen para ödüyorsun, sen koşturuyorsun, çabalıyorsun. Ondan sonra bitince işte yenilirsen bir de üzülüyorsun. Evdeki ortamın huzurunu, keyfini bozuyorsun. Öbür taraftan para alanlar hiç senin düştüğün sıkıntılara düşmüyor ya. Vallahi düşmüyor. Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum.
Birazcık bir empati yapamıyorlar mı? Yani empati yaptırmayı öğretecek bir mentor ekibi kurun, bir şey yapın gerçekten. Ben anlamıyorum. İnanamıyorum yani. İnanamıyorum. Vallahi kendinizi üzmeyin <laughs> diyorsunuz da hedefsiz yani çok doğru söylemiştiniz. Hedefsiz. Hedef yok. Hedef yok ya. Bir hedef koyun, bir şey koyun. Yani şirketlerde de 6 aylık hedef, 3 hedef, öğrenci hedef konuyor, sınav konuyor, bir şey konuyor. Herkese selamlar. Bu Beşiktaş'ın 11 yıl sonra gelen şampiyonluğuyla ilgili <laughs> bir güzel öyküleriniz varsa ben anlatmanızı isterim. Sevgili Faik Gürses'e, Faik abi aramıştım işte yayından önce. Çok uzun konuşamadık. Yarın biraz daha ayrıntılı konuşacağım. Yani Trabzon maçını yazıyorum dedi. Faik abi çok hızlı bana anlat ne olur dedim, o gün neler yaşadık. 2 gün gelemedik dedi İstanbul'a. Yani takımla birlikte 2 gün sürmüş İstanbul'a gelmeleri. O coşku, heyecan, sevgi, net cam, kapı hiçbir şey kalmadı diyor. Ne otobüste ne arabalarda. Yani bir kere muazzam bir şey gelememişler. İşin ilginç yanı şimdi taraftar o kadar artık şey yapıyor ki, baskı yapıyor ki şampiyonluk gelsin diye. O kadar büyük bir baskı var. En sonunda diyorlar ki bu son maça gitmeden önce, yani Eskişehir'deki maça biz gidelim, böyle hiç kimsenin bilmediği bir yerde bu takım bir kamp yapsın, toplaşsın ve orada kamp yapsınlar ve işte taraftarlar falan da olmaz, hadi rahat ederiz diyorlar. Fakat o da ne? Kütahya taraftarına bir yer ayarlıyorlar. Yani işte taraftarlar falan gelmeyecek. Takım da en azından rahat rahat bir antrenmanlara çıkacak, maça hazırlık yapacak diye. Sabah bir <laughs> kalkıyor, bir geliyorlar kamp yerine. En az 3000 kişi orada Beşiktaş'ı bekliyor taraftar. Yani her yerden peşlerinden gidiyorlar. Müthiş bir taraftar coşkusuyla, baskısıyla bu şampiyonluk öyküsü geliyor ve sonrasında başka bir dönem başlıyor Beşiktaş'ta. Mehmet Üstünkaya'dan sonra bayrağı bu kez Süleyman Seba devralıyor ve başka bir dönem başlıyor. Evet, bu sefer biraz hem böyle şampiyonlukların ama bir o kadar da şerefli ikinciliklerin dönemi başlıyor. Yani şahsen Süleyman Seba'yı tanıyan biri olarak öyle söyleyeyim. O da böyle hani o dönemler şike, hatır şikelerinin, şikelerin böyle çok böyle yoğun yapıldığı seneler, hepimizin bildiği öyküler vardır. Bunları sonraki yayınlarda daha çok anlatacağım. Bu benim böyle ilk canlı yayınım, biraz şey oldum yani. Ne konuşacağımı, ne yapacağımı ben de bilemiyorum açıkçası. Selamlar herkese.
Transfer, ya İrfan Bey şöyle söyleyeyim. Tek başına transferle hiçbir şey çözemezsiniz. İnanın, gelin bugün sabahleyin Ronaldo'yu bile getirseniz çözemezsiniz. Önce bir takımdaki psikolojik sorunu ortadan kaldırmanız lazım. Bu takıma bir mentor, mentor değil, 2, 3, 5 neyse getirmeniz lazım. Yani Avrupa'da bunun örneklerini görüyoruz. Takıma takım ruhunu getirmeniz lazım, coşkuyu getirmeniz lazım, taraftarlara buna inandırmanız lazım. Teknik heyetin, yönetimin, tüm ekibin, tüm kulübün buna inanması lazım. Lazım da lazım. Bir de gideceklerin gönderilmesi lazım. Tüm bu lazımları yaptıktan sonra transferleri nokta atışı oturtursanız o zaman başarı gelir. Yoksa tek başına getirin, harcarsınız dünyanın parasını. Hiçbir şey olmaz. 4 yılda gördük. Harcadık harcadık, ne oldu? 40 puan geridesin, 50 puan geridesin, 15 puan geridesin, 4. bitirmişsin, 6. bitirmişsin. Yani olmaz ki. Başka bir şey, yenisi baştan bir şeylere set çekip başka bir şey yapmak lazım. Başka bir döngü yapmak lazım gerçekten. Ne diyorduk başka? Ya bu 82 81 sezonu öyküsü çok önemli Beşiktaş için. Şu bilenler varsa burada çıksın anlatsınlar ne olur. Başka bir dönemdi Beşiktaş için. Başka bir öykü evrildi. Süleyman Seba ile başka bir dönem yaşadı Beşiktaş. Sonrasında başka bir yerlere geldi. Bir dönem evet yine üst üste şampiyonluklarda yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nde başarılar geldi. İşte neyse statsız oynadı ama stadını yaptı. Bu arada dünyanın en güzel yerinde stadımız var. Onu bir kez daha belirtmek istiyorum. Pandemi dönemi işte eksik kadroyla Sergen Yalçın'ı şampiyon yaptı. Şenol Güneş de yaptı. Lucescu da yaptı. Tüm bunları hepimiz yaşadık. Ve bugün gelinen noktada son 4 yıldır başka bir Beşiktaş izliyoruz. Bambaşka bir Beşiktaş izliyoruz. Ya inanın o 15 yıl sonra nasıl bu takıma, nasılsa bu takıma 15 yıl baskıyla takımı şampiyon yapan o taraftar kitlesi kötü günde de ne yapacağını gösterecektir.
Destek olacağız takıma ama tek başına transfer yetmiyor. İnanın kazanmayı bilmek ayrı bir şey, problemleri hızlı bir şekilde çözmek ayrı bir şey, camia olabilmek ayrı bir şey, kavga etmemek ayrı bir şey. Hepsi bambaşka döngüler, bambaşka duygular. 100. Yıl şampiyonu da çok aktif bir şekilde takımla bizzat muhabir olarak da takip ettiğim bir dönemdi. Hepsi bambaşka şeyler. Bir camia olmayı başarırsak, takım takım olmayı başarırsa, camia camia olmayı başarırsa, kavgadan uzaklaşırsak başka bir yere evriliriz, başka bir yere geliriz. Evet doğru demiş yani Galatasaray'da her yerde var problemler ama işte hızlı çözüyorlar arkadaşlar. Yani çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde çözüyorlar. Yani işte Beşiktaş'ın da böyle bir sürekli bir camia içerisinde kavga, camia içerisinde dedikodular vesaire vesaire. Bu döngüden çıkması lazım. Ben inanıyorum. Yani ben o enerjiyi görüyorum. Ben bir günün birinde Beşiktaş'ın bu kavgacı dönemden çıkıp başarılı, çok daha böyle tarihine yakışır büyük başarılara imza atacağı bir döneme geleceğine inanıyorum. Bilmiyorum, böyle düşünüyorum yani. Bu hafta bir gelişme olacak. Bu hafta artık kanat bekleniyor. Yoksa yani tüyler yolunacak. Vallahi yolunacak şu tüyler yani öyle söyleyeyim. Tüyler, <laughs> arkamdaki tüyler. Bu hafta bekliyoruz kanadı. Yani Avrupa'dan güzel. İşte Semih ilk maçına çıkmış bugün. Ondan sonra Kenan'ın pasında Jonathan David işte gol atmış, Juventus kazanmış. Tane ilk golünü atmış, Galatasaray 4-0 kazanmış. Galatasaray şimdi 3-6-9 puan yaptı. Takır takır kazanıyor. İşte rakiplerine psikolojik üstünlük kurabiliyor. Dün Kocaelispor'un tribün görüntüleri muhteşemdi. Yani müthişti. Ben de çok etkilendim. İşte bunlar hep böyle güzel örnek alınması gereken şeyler. Güzel bir bu Perşembe günü de bir Lozan maçına ben tribünlerden güzel bir şey bekliyorum yani. Yani bir şey farklılığını göstermek zorunda Beşiktaş tribünleri. Öyle düşünüyorum. Kanat, yani bir sürü isim var. Hep söylenen isimler. Şimdi başka isimler de ortaya atıldı. Ben artık isim falan söylemek istemiyorum. Sancho mu kim gelecekse, Sancho, Pancho neyse artık yani gelsin. Ligde 3. hafta oynanıyor. Avrupa Kupa'da kaç tane maç yapmışsın?
Oyun kalitesi, yani bir oyun döngüsü, oyun kurgusu ama yani bakın hiçbir şey tek başına, yani Allah aşkına artık transfere bağlamayın. Buradaki en son halka bu takımın kötü transfer en son halka. En son halka. Yani bir kere takımın ruhunu, havasını değiştirmek lazım. Takımın takım olabilmesi lazım. O göndereceklerin gitmesi lazım. O gönderecekler aynı antrenmana çıkıyor. Aynı antrenmana çıkıyor. Solskjaer, evet mesela doğru İbrahim Bey, yani bu istatistikle ilgili de bir görev yapıyordu. Hem Solskjaer hem yardımcısı Kuzey Avrupa pazarını çok iyi tanıyan isimler. Neden oradan bir isim getiremediler? Yani scout'un geldi, senin hocan geldi, yardımcısı geldi. Niye biz Kuzey Avrupa pazarından genç bir oyuncu alamadık? Neden? Bilmiyorum, anlamıyorum yani. İşte sorduk geçen Eyüpspor kalecisi. Eyüpspor bu kaleciyi 40 dolara almış. 500 bin dolar da satın alma opsiyonu varmış. Yani Beşiktaş'ın tek bir sorunu yok. Beşiktaş'ı geriye çekmek isteyenlerle bir sorunu var. Tamam mı? Orta camianı kavga ettirelim. Camiada dedikodular yaratalım diyenlerle sorunu var. Beşiktaş'ın büyüklüğünü aşağıya çekmek isteyelim diyenlerle sorunu var. Biraz uyanık olun. Gerçekten sadece transfere bağlamayın. Yoksa harcarız harcarız paraları. Harcarız da harcarız, borçlanırız da borçlanırız ama başarı gelmez. Keza 4 yıldır görüyoruz. Sen 4. olmuşsun, 6. olmuşsun, önüne almışsın Başakşehir, önüne Alanyaspor, ilçe takımlarını almışsın. Bu kadar da para harcamışsın. Senin önüne geçen takımlardan 50 kat daha fazla para harcamışsın. Demek ki sorun transferde değil. Demek ki sorun sadece para harcamakta değil. MHK'si ayrı, federasyonu ayrı. Bu bir ekip işi. Yani gerçekten büyük bir ekip işi. Her kanadıyla. İşte yani bir Göztepe veya başka bir şey. Yani takıma yeni geleni adapte edemiyorsun. Çünkü eskiyi gönderemiyorsun. Gidemediler. Göndereceksin. Yapacak bir şey yok. Gidemediler. Gerçekten gidemediler. Yani ne diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben de ilk defa bir yayın yapıyorum. Kaç kişi ne izliyor, ne yapıyor? <laughs> 25 kişi. Like atsanız arkadaşlar yani. Hakikaten bir yayın açmışız 40 yılın başında.
Bir sürü sorunu var. Bunlara böyle bir acil bir şekilde değineceğim, bir videoda çekeceğim. Bu benim için işte ilk defa böyle bir şey oldu. Ben ilk defa canlı yayın yapıyorum. Ne yapacağım, nereye basacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Hani o yüzden kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Benim de ilk deneyimimdi. Buluşuruz böyle, baktım iyi gidiyorsa, beğenirseniz, yapın derseniz ben de yaparım. Artık çünkü başka bir dünya, medyada başka bir döngüye geldi. Ki ben yüksek lisans tezimi geleceğin medyalarıyla yapmıştım üniversitede. Master tezim de aslında futbol ve medyaydı. O zamanlar böyle bir ortamdan yazarken ben inanmıyordum. Şimdi böyle bir ortamda, yani bireysel kanallar, bireysel gazetecilik vesaire. Başka bir döngüye girdi. İşte biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz. Benim ilk yayınımda. Selam verenlere, like atanlara, bu yayınıma katılanlara çok teşekkür ediyorum. Like'a basın hakikaten. Bilmiyorum işte bu hafta içi yine böyle bir sohbet edelim. Beşiktaş'ın nerede ne onu tartışalım. Sizler de bir düşünün. Şu 15 yıl sonra gelen şampiyonluk öyküsü o Twitter'da da, Twitter sayfamda göreceksiniz. Orayı da bir o videoyu izleyin. Yani bambaşka bir dünya. Orada sanki sabah sevgili Aslı Üstünkaya'yla da konuştuk. Yani sanki çok uzun yıllar geçmiş, 100 yıl gibi böyle. Tamamen bambaşka tezahüratlar çok farklı, insanlar çok farklı, ortam, görüntüler. Ben çok duygulandım, çok nostaljikti. İzlemenizi tavsiye ederim. Benim işte sosyal medya sayfalarından da takip edebilirsiniz. Bu YouTube'da yeni işte böyle bir şeyler yapmaya başladım. Twitter'da varım kendi ismimle, Instagram'da varım kendi ismimle. Futboldan soğuduk doğru, ama Beşiktaşlıktan soğumaz yani. Beşiktaş 15 yıl şampiyon olamadığı dönemde bile taraftar sayısında çok büyük düşüşler yaşamamış. Keza bakın 25 yıldır Galatasaray kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Win, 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 win. Ama yine de 5-10 katı, 20 katı mı taraftar sayısına ulaştı? Demek ki bu başka bir öykü. Biz burada değerlerimize sahip çıkarsak çok daha büyük başarılara imza atarız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum herkese beni izlediğiniz için. Destek olursanız sevinirim. Yayın yap derseniz yaparım. Bilmiyorum, yapma derseniz de <laughs> yani canım yani bakarız, tepkilere göre hareket ederiz. Sonuçta ilk deneyimimizde böyle hatalar, kusurlar olabilir. Kendinize iyi bakın. Almanya'ya da selamlar. Denizli'ye de selamlar. Çözeceğiz ya, bakalım böyle karşılıklı konuşa konuşa Beşiktaş'ın derdini çözeceğiz. İyi akşamlar diliyorum herkese. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.